Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle kanalımızın yeni bir köşesi olan devre tasarım derslerinin birinci bölümünü gerçekleştireceğiz. Bu köşemizde günlük hayatta karşımıza gelen bazı basit devrelerin simüle edilmesini ele alacağız. Örneğin bugünkü dersimizde bir mikrofon devresini ele alacağız ve devremizin amacı şu: sıradan bir müziği ya da dışarıdaki sesi LED'e akım aktararak LED'e görsel bir efekt vermesi arkadaşlar. LED'e ritim tutturması. Bunu ele alacağız. Bu kullandığımız programın adı ISIS. ISIS üzerinde simülasyon yapacağız. ISIS Proteus tabanlı olup Ares programı altında da bağlantılı olan bir program. Sağ üstte görmüş olduğunuz fotoğraftaki devreyi ISIS programında çizebiliyoruz ki şimdi birazdan onu çizeceğiz. Ares programında ise bildiğimiz baskı program, yani baskı devre programı olduğu için yaptığımız simüle devreyi oraya aktarıp kendi baskı devremizmiş gibi orada görüp istersek oradan çıkarttırmasını, baskı devre üstünde yol bağlantı çizmemizi sağlayabilecek bir... Ya niye giriyorsun? Ares'e niye giriyorsun? Kafanı sikeyim. Ares'e niye giriyorsun? Ares'i mi yapacaksın sen şimdi? Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda kanalımızın yeni bir köşesi olan devre tasarım derslerinin birinci bölümünü gerçekleştireceğiz. Bu köşemizdeki ilk konu mikrofon devresi arkadaşlar. Şöyle sıradan dışarıdaki sesleri veya müzikleri kafamı toplayamıyorum ya. Kafamı yok toplayamıyorum. Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Kafayı boşalt. Boşalt. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle kanalımızın yeni bir köşesi olan devre tasarım derslerinin birinci bölümünü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu videoda hepinize selamlar arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda kanalımızın yeni köşesi olan devre tasarım dersi.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda kanalımızın yeni bir köşesi olan devre tasarım derslerinin birinci bölümünü gerçekleştireceğiz. Bu köşemizde YouTube üzerinde gördüğümüz ya da günlük hayatta kullandığımız bazı basit devrelerin simüle edilmesini ele alacağız arkadaşlar. Bu şu anki kullanacak olduğumuz programın adı ISIS. Yani ISIS olarak da söyleniyor. Proteus tabanlı olup bizim yapmış olduğumuz devreleri simüle etmemize yardımcı oluyor. Şimdi arkadaşlar bugünkü yapacak olduğumuz devre bir mikrofon devresi. Günlük hayattaki dışarıdaki sesleri veya açmış olduğumuz müziğin ritmine göre LED'e ışık verebilmesini sağlayan bir devre arkadaşlar. Gayet çok basit bir devre. Ritim tutmamızı sağlayacak. Şimdi dersimize başlıyoruz. P kısmına bastığımız zaman arkadaşlar bu programın kütüphanesine ulaşıyoruz. Benim kütüphanem çok kapsamlı değil arkadaşlar. Basit bir ISIS programı. Bazı daha profesyonel programlar var ISIS ile ilgili. Yani şöyle kütüphanesi zengin olanlar. Ben bu kullanmış olduğum programın da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Zaten 48 MB'lık bir dosya. İsteyenler ilerleyen dönemlerde başka bir videoları izleyerek kütüphane crackleyebilir. Daha fazla şey yükleyebilir içerisine. Buraya malzemelerimizi yazmadan önce size devremizdeki kullanacak olduğumuz devre elemanlarını bahsetmek istiyorum. Öncelikle 3 adet direncimiz var arkadaşlar. Bir tane 1M direnç, bir tane 10K direnç, bir tane 4.1K direnç. Arkadaşlar her bir direncimizin renk kodu var. Renk koduna göre de değerleri var. Bu değerleri internet üzerinde renk kodlarını yazarak bilgisini öğrenebilirsiniz. Bazı videolar da var. Ben ilerleyen dönemlerde de bunun adına bir video çekmeyi planlıyorum açıkçası. Şimdilik de devam ediyorum. Dirençlerimin haricinde 1 adet mikrofon, 4 adet led, 1 adet 1 UF kondansatör, 2 tane de 8050 transistör arkadaşlar. Şimdi buraya direnç yazamıyorum çünkü kütüphanedeki dilleri farklı arkadaşlar. Buraya direncin bir diğer adı olan Minres'i yazıyorum. Minres yazıyorum ve standart rastgele bir tane direnci aldım arkadaşlar. Buraya çalışma alanıma yükledi. Onun haricinde LED'e ihtiyacım vardı. Buraya LED yazıyorum. Ve ben buradan rastgele kırmızı LED'i seçiyorum. İki kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi alanıma geldi. Bir tane de kondansatör alacağım arkadaşlar. Kondansatörüm büyük ihtimalle benim burada dediğim gibi kütüphanem küçüktü. Kendisine eşdeğer bir kondansatör yok. Onun bir benzerini alacağız arkadaşlar. Kapasitör kısmına bakıyorum. Buradan yine bir UF yazalım.
Bana kutuplu bir kondansatör lazım. Şöyle tek tek aşağı iniyorum. Simüle amaçlı, en azından görmek amaçlı bunları da kullanabilirsiniz. Ama ben en azından hani kutuplu olanı seçeyim ki daha yakın olsun arkadaşlar. Geçtim galiba. Bakayım, geçmemişim. Buldum. Bunu da alıyorum arkadaşlar. İki kere tıklayıp. Bir adet de, yani buradan bir tane de transistör seçmem gerekiyor. 8050 transistörüm burada yok. Onun yerine BC 237 deneyeceğim arkadaşlar. Burada rastgele onu da alıyorum. Aldım, ekranı koydum. Ve şimdi burayı kapatıyorum. Öncelikle fotoğrafımıza göre arkadaşlar dirençlerimizi yerleştireceğiz. İlk önce bir tane direncimizi buraya koyuyorum. Hatta şöyle arkadaşlar yakınlaşabiliyorsunuz. Kendinizi nasıl rahat hissederseniz yakınlık olarak. Ben rastgele buraya koydum. Burada rotayı çeviriyorum ve şöyle kenara çekiyorum. Arkadaşlar fark ettiyseniz burada 100K yazıyor. Benim ama bunun 4.1K'sına ihtiyacım var. Buraya iki kere tıkladığınız zaman burada değer kısmına geliyorsunuz. Ve buradan 4.1K yazıyorum ve enterlıyorum. Burada text kısmı var arkadaşlar. Buraya isterseniz adınızı yazın. Böyle as das das yazın. İstediğinizi yazın. Ama ben burayı sileceğim. Daha görüntüsü güzel olsun diye. Şimdi arkadaşlar 4.1K'mızı koyduk. Yanına da ikinci bir direncimiz olan 1M direnci koyacağız ve bunu buradan basitçe kopyalayabiliyorum. Kopyaladım ve hemen yanına bıraktım. Onun haricinde bir tane daha ihtiyacım vardı. Onu da buraya koydum. Ve bu ikincisinin direnci 1M'di. 1M'i koydum. Diğerine de 10K değerini verdim. Ve şimdi dirençlerimiz tamam arkadaşlar. Sıradaki koymamız gereken elemanlar LED. LED'imizi de rastgele koyuyorum. Alt alta, daha doğrusu rastgele demeyeyim. Ben 4 tane kullanmak istiyorum. Sizler bir tane de kullanabilirsiniz. 3 tane de 5 tane de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu devreye bir artı ve bir eksi giriş çıkış ucu olması lazım. Buraya isterseniz buradan ben şöyle yazayım. Yanlış yazdım. Battery yazıyorum. Buradan isterseniz bunu, isterseniz de bunu alabilirsiniz. Hatta ben şu seli alayım sizin de görmeniz için. Böyle koyduğum zaman sıradan bir pili buraya artı eksik şeklinde bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben görüntü amaçlı zaten simüle etmeye çalıştığımız zaman burayı çalıştıramayacağımız için, çünkü istediğimiz orijinal değerler olmadığı için burada daha farklı giriş ucu, çıkış ucu ayarlayacağım arkadaşlar. Buraya Bir tane input koyuyorum. Artı olarak belirteceğim. LED'ime de artıyı verdim. Buradan A yani text kısmına tıkladığımda bana yazı yazmamı istersen buraya yine adımı yazabilirim ama benim artı yazmam gerekiyor. Artıyı koydum. Bunu istersem şöyle yapabilirim arkadaşlar. Küçük oldu diyelim ki. Buradan bunu büyütüp kalınlığını vesairesini ayarlayabiliyorsunuz. Çok büyük oldu. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet, şu an düzeldi. Daha da arttırabiliyorum. Artı uç dedim. Sonra arkadaşlar LED'lerimizin çalışabilmesi için birbirine bağlantılarını yapıyoruz. Bir tanesinin ucunu uçtan uca ekledim. Hatta bir kolay bir yöntem var arkadaşlar. Vakit kaybı yaşamamak için. Onu oradan buraya kopyaladığım için basit bir yöntem tanıyor bana. Buraya iki kere tıkladığım zaman otomatikman aynı işlemi tekrarlıyor. Ama bu her zaman sağlıklı bir sistem değil arkadaşlar. Şöyle diyelim ki daha büyük bir devre, karmaşık bir devre yapıyorsunuz. Siz burada ne kadar birbirine değiyor olduğunu görseniz de sistemin bug'ından dolayı bazı böyle küçük sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz bağlantı açısından. O yüzden yine elle bağlamak en sağlıklısı. Size onu tavsiye ederim. Buradan geri kalan devre elemanlarımızı takıyoruz. Şurası bizim çalışma alanımız arkadaşlar. Buraya basarak tekrar dönebilirsiniz. Ben şimdi rastgele o aldığımız BC257'yi buraya takıyorum. Devremdeki sıradaki eleman. Hatırlarsınız ki ben elemanımın adına 8050 demiştim. Bunu da aynı şekilde dirence yaptığımız gibi direkt 8050 yazıyorum. Ve buradan bacağını 10K dirence çekiyorum. Bir bacağını da 1M'e doğru çekiyorum. Ardından da kondansatörümü, bir UF kondansatörümü de buraya bağlıyorum arkadaşlar. Buradan böyle bağladım. Bunun değerine de direkt siliyorum. 1 UF diyorum. Ve ardından kondansatörümü 4.1K'ya bağlıyorum. Hatta şurada bir bağlantı hatası yaptık arkadaşlar. Yani şöyle. Şurayı biraz aşağıya alalım. Şu şekil aşağıya alabiliyoruz. Şuradaki bağlantı yolunu sağ tarafı iki kez tıklayarak silebiliyoruz ve yapıyorum. Gördüğünüz gibi basit. Benim buraya bir transistör daha koymam lazım. Tıkladım ve bunu kopyala yapıyorum. Hemen buraya getirdim.
Getirdim ancak siz burada ne kadar uçuca görseniz de bu buraya kıvrım yapıyor. Ve benim o yüzden burayı transistörümü seçemedim. Burayı bir tık daha aşağıya alıyorum. Ve ardından birleştirmesini yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar yukarıya hatırlarsınız ki bir artı uç yapmıştık. Ben buraya bir tane de eksi uç yapacağım. Şöyle yukarıya artıya hizalı olması için biraz uğraşıyorum. Buraya eksi ucunu bıraktım arkadaşlar. Buna da aynı şekilde, hatta şöyle yapalım. Şuradan kopyala yapıp buraya koyuyorum. Biraz yakınlaşalım. Bunu da eksiye çevirdim. Daha sonra arkadaşlar buradaki transistörümüzün eksi bacağını buraya bağlıyoruz. Arkadaşlar hatta şunu da bağlayalım. Bir diğer transistörümüzün ucunu. Arkadaşlar şimdi bir mikrofon girişimizin olması lazım. En başta da söylediğim gibi mikrofonumuzun şey girişi yok. Yani kütüphanede yeri olmadığı için onu da standart aynı şekilde artı eksi girişi gibi mikrofon artısı eksi koyacağım. Buraya mikrofon artı bacağı. Buraya da eksi bacağını koyuyorum. Eksi bacağını da aşağıya bağlıyorum. Bunun da artı ucunu bağlıyorum. Şimdi şöyle buraya tekrar mikrofon yazıyorum. Neden? Siz ne kadar devrenizin şemasını ezbere bilseniz de bu devreyi başkasına veriyor olursanız eğer onun anlaması açısından durmadan bu yazıları yazmayı tavsiye ediyorum sizlere. Şuradan ortalayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi devremiz bitti. Şimdi benim normalde buraya bastığım zaman bunu simüle edebilmem lazım. Ancak simüle edemiyorum. Neden? Çünkü birçok değerim, direncim aynı olmadığı için, sıkıntılar yaşadığı için. Hatta şurada arkadaşlar bir bağlantı sıkıntısı yapmışım. Şimdi fark ettim. Bunu geriye çekiyorum. Çekemedim. Buradan geriye çekiyorum. Çektikten sonra şurayı da temizleyelim. Buradan aşağı eksi tekrar. Buradan da bunu bağlıyorum. Ve şu an tamamen bitmiş oldu. Hatam için özür dilerim. Arkadaşlar şimdi bu devremiz bu kadardı. Hatta siz simülasyondan bahsediyordum. Simüle edemememizin sebebi devre elemanlarımızın %100 olmaması. Eğer %100 doğru olsaydı pilimize kadar her şeyi yaptıktan sonra ben burada rastgele ses verdikten sonra bu ledlerin benim ritmime göre hareket etmesi gerekecekti. Ama biz tabii bunun sizde buradaki simülasyonu haricinde deney board'unda uygulamasını da gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu bölümümüzün birinci dersiydi. İkinci dersimiz biraz daha sonra olacak arkadaşlar. Şimdilik beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.